Yerleri burada, değil mi? Geldiler efendim. En son çatıştıktan sonra şu mağaranın içine girmiştik. Efendim, bütün askerler hazır. Sadece saldırıyı bekliyoruz. I protokolünü de başlatıyorum. Burası sanki sandığımızdan daha kolaya gitti. İşte burada. Saldırın. Ne mal mal bakıyorsunuz? Öldürün şunu. Lanet olsun. O şey kardeşimi tek darbede öldürdü. Nereye gidiyorsun? Gerizekalı. Gel buraya. Seninle olan dövüşümüz fazla uzadı artık.
Teşekkür ederim. Ben sadece bir başlangıçtım. İleride çok zorlanacaksınız.
Ah! Çok özür dilerim. Hey dostum, ben sadece aşçıyım. Lütfen beni bağışla. Onun içinde de hazır kedi dili tatlısı var. Allah Allah. Yasin Can neden beni buraya çağırdı? İyi ki doğdun ya ya.